Batan gemiye hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Batan Gemi'ye hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birbirimize aldığımız hediyeleri göstereceğiz. İlk ben göstereceğim. Dayım internetten alacağı için sonra gösterecek. Dayımların merak ettiği bekleyin bir arkadaşlar.
Oh my god.
Evet arkadaşlar. Dayımın çok merak ettiği ilk hediyeyle başlıyoruz.
Acaba ne?
Bu dayı.
Oh my god.
Romantik bir ortam oluşturmuşum. Bekle bak.
Oha çok iyi. Tam kafasına mı sür gerizekalı?
<laughs> Bekle. Dayıcım. Hebele hübele.
Oha. Yakın çekim alabilir miyiz?
Hayır.
Yakın çekim alalım lütfen. Toz şeyle.
Evet arkadaşlar, burada da dayımın çok seveceğini düşünüyorum. Bir şey var. Oyuncak ayı. <laughs> Evet arkadaşlar.
Oha çok sevdi.
Evet. Evet bu ne? Bunu açmışız. Şimdi dayıma çok düşünerek aldığım bir şey. Evet. Bir su bazlı yapışkan. <laughs> Ne bileyim, aldım işte. Evet, bu da sonuncu arkadaşlar. Bu da sonuncu. Dayım bundan.
Acaba ne? Kesin bir demir kutudur.
Evet, bu bir kumbar arkadaşlar. Üstünde Blood Bro'nun resmi var ama içinde Blood, Blood Brown.
Neyin resmi var bir daha söyle. Ne? Blood Burun mı?
Blood Brown işte ya.
Evet, Blood Burun. Burnu kandanmış.
Başka bir şey var mı? Yok. Evet, dayıma bir oyuncak ayı, bir kumbara, bir postif, bir tane de kumbara aldım. Çok saçma şeyler çıktı. Ben de zaten bunu düşünüyorum. Şimdi bir dahaki hafta, hafta değil ve birkaç gün sonra dayım da bana alacak. İnşallah güzel şeyler olur. Şimdi kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sıra dayımın verdiği hediyelerde. İlk önce şunu çok merak ettim. Şunu açmak istiyorum. Ne bu? Bu ne? Emzik. Neden düşünmüştüm ya? Nasıl yapacağım bunu?
<laughs>
Allah aşkına. Emzikle emzik dayı. Hayır, bunu ben kullanacağım. Heh. Videoya bununla devam edeceğim. Ya. Ciddi misin dayı? Hediye mi bu? Ya. Ya. Ben sana hep hediyeler aldım. Su içelim. Allah, emziğim yere düştü. Arkadaşlar bekle, içine su koyacağım. Damlıyor. Evet arkadaşlar. Biberonum da çok güzel. Evet, hemen sıradaki hediyelerimize geçiyoruz. İlk önce şu, bunu değil de bunu çok merak ettim. Bu ne ya? İlk önce tahminde bulunacağım. Ben buna şey diyorum, hani ninjalar şöyle bir şey atar ya. O diye düşünüyorum ama ne acaba? Siz bunu nasıl paketlediniz? Ciddi misin? Bu ne ya? Oha! Çok güzel bir şey bu. Bakayım nasıl oluyor bu? Bekle. Oha, bunu hep böyle kendi kendine oluyor mu böyle? Akşama kadar. Oha! Şuna bakar mısınız? Var ya, bunu bütün gün yanımda taşıyacağım. Şöyle daha kolay olur. Bekle. Nasıl? Bekle. Muhteşem bir şey bu. Dayı ya, sağ ol. Öbür iki saçma hediyeden daha güzel bunlar. Bekle, bu böyle kalsın. Nasıl olabilir ki ya? Bekle, şöyle çok. Heh.
Bu ne? Saat! Geçen gün burada çok istemiştim. Ondan aldın değil mi ya? Canım dayım benim ya. Burası hep böyle mi buraya çıkartacağız mı? E basınca bir şey olmuyor. Ha, düğmesine basacağız. Ha? Galatasaraylı olduğumuz için dayım bana sarı kırmızı almış. Ve çok düşüncelisin ya. Saat doğru mu? dört. Bir dakika ileri. <laughs> Evet arkadaşlar, bu hediyeleşme videomuz da burada çok zevkli bir şekilde bitti. Kendinize iyi bakın. Herkese bol stres çarklı günler.
Strange looking child come falling out of